Ahmet. Ahmet bir yıl evvel liseyi bitirdikten sonra hakemli dergilerden oraya bir yazı yazdım. Süheyl Ünver'in Kütahya'sı diye.
Zaten cüret ederek anlatmış. Siz bunları biliyorsunuz.
Hayır, nerede bileceğiz?
Evet.
Hocam.
Haldun Hoca bunun mesajını verdi ama biz şimdi yeni anladık. Burada Salih Hocamız var. Bu da Kaner abi. O da dönen gazino falan. O da çok güzel. O da çok güzel. Bu müze sizin arkadaşlar. Bu müze Kütahya'nın, bu müze milletimizin. Katkınız için tekrar teşekkür ediyorum.
Vali Bey'le git görüş dediler. Gittim Vali Atıl'ya. Vali dedi ki, ya Adil Bey bir yerde kuralım, yer arıyor.